Geçtiğimiz Ağustos ayında yönetim Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu isminde yönetim bir takım kararlar aldı. Bu depremde özellikle Marmara bölgesi ve İstanbul depreminden etkilenecek olan sanayicilerimizin isteyenlerinin Anadolu'daki bazı illere kaydırılması konusunda bir görüş açıkladı, bir karar açıkladı. Ağustos ayında alınmış olan kararda Koordinasyon Kurulu, tekrar ifade ediyorum, göç etmek isteyen sanayicilere, yani Orta Anadolu'da üretim yapmak isteyen sanayicilere bazı illeri belirlemiş durumda. Bu iller içerisinde Niğde, Nevşehir, Aksaray, Konya gibi illerimiz var. Şimdi yeni bir yapılanma hedeflenmesi lazım. Bu alt başlıkları saydıktan sonra tekrar ifade ediyorum ki depremle ilgili özellikle İstanbul ve yakın illerini göz önüne aldığımızda sanayinin Anadolu'ya kaydırılması veya ilgililerin göç tabir ediyorlar, göç etmesiyle ilgili yeni bir mantık, yeni bir görüş, yeni bir perspektifin olması lazım. Sadece organize sanayi bölgeleri üzerinden, hatta şu andaki organize sanayi bölgeleri üzerinden böyle bir sorunun çözülmesi ve Türkiye'nin geleceğiyle ilgili beka sorunu olarak nitelendirdiğimiz bu sorunun çözümünde ilerleme sağlamamız mümkün gözükmüyor ve şu anda da böyle bir ilerleme de yoktur. Şimdi çok geniş kapsamlı organize sanayi bölgeleri dışında yeni bir çalışma hedeflenmeli. Biz bunun ismini şu şekilde ifade ediyoruz. İstanbul'daki konutlarla ilgili olan çalışmaların ismi kentsel dönüşüm. Şimdi biz İstanbul'daki sanayi tesislerinin Anadolu'ya özellikle kaydırılması konusundaki bu çalışmanın, bu projenin, bu büyük projenin ismini endüstriyel dönüşüm olarak koyuyoruz. Kentsel dönüşüm tamam ama bir de endüstriyel dönüşüm olması lazım. Bunun sadece depremle de ilgili değil. Türkiye, tekrar ifade ediyorum, üretmek mecburiyetinde. Türkiye bu ürettiğini Kendi içinde ve dünya pazarlarına ulaştırmak mecburiyetinde. O zaman sanayileşmeye, endüstriye başka bir gözle bakması lazım, başka bir planlamayla bakması lazım. Gerçekçi bir planlamadan kastımız, şimdi zikredilen, kararda zikredilen Orta Anadolu'daki illerimizle ilgili sadece organize sanayi bölgesi içine hapsedilen ve daha sonra da yeni organize sanayiler de açılabilir şeklinde ifade edilen görüş, şu ana kadar yaptığım açıklamalarda da ifade ettim. Bu hiçbir şeyi değiştirmez, yaraya da melhem olmaz. O zaman bizim bu deprem riski düşük olan illeri yeniden bir değerlendirmeye tabi tutmamız lazım. Organize sanayi bölgelerimizin dışında, yani sadece organize sanayi bölgesi değil, bunun dışında belki bir kentleri sanayi şehri haline dönüştürmemiz lazım. Buna Türkiye'nin şartları müsait. Organize sanayiler 1000 dönüm, 2000 dönüm, 3000 dönüm civarında, belki biraz daha büyük olanlar vardır. Bu şekilde alanlardır. Halbuki biz bir şehri orada yeni alanlar tespit ederek, önce planlamasından başlayarak, o alanların planlamasından başlayarak, o alanların depremle ilgili olan çalışmalarını çok titizlikle yapmaktan başlayarak altyapılarını, lojistiklerini ortaya getirmemiz lazım ve bir sektör planlaması yapmamız lazım. Bu tabii ki sanayicilerin, sanayi odalarımızın, ilgili kurumların, şimdi Devlet Planlama Teşkilatı falan kalktı. Keşke onlar olsaydı. Onların geniş bir çerçevede yapacakları hazırlıkla bunlar mümkün olabilirdi. Ama şimdi biz sadece hedefleri ortaya koyalım. Demek ki bugün bahsettiğimiz illeri söylüyorsak, ki ben şimdi bunlara bir ilave de yapılmasını arzu ediyorum. O da mesela Ankara'ya da çok yakın olan Yozgat ilidir. Şimdi biz Yozgat ilini düşünüyorsak neyine bakacağız? Lojistiğine bakacağız. Lojistikte karayoluna bakacağız, hava yoluna bakacağız, demir yoluna bakacağız ve bunlarla birlikte alan var mı yok mu? Bu alanlar organize sanayi gibi değil. Gerçekten endüstriyel dönüşümü gerçekleştirecek sektörlerin geleceği. Yani İstanbul diyoruz, İstanbul şimdi inanılmaz bir sanayi sektörü var. Oradan biz bu tarafa kaydıracaksak ona göre bir altyapıyı yapmamız lazım. Burada bu Sanayi bölgelerinin içerisinde mesela teknokentleri yapmamız lazım. İş gücü yetiştirecek olan eğitim kurumlarını, bunun çıraklıkla ilgili, kurslarla ilgili, endüstri meslek liseleri eski tabiriyle onlarla ilgili ve üniversitelerle işbirliği yapılacak şekilde, üniversiteyle eğitimle birlikte işbirliği yapılacak. Şimdi bütün bunların hepsi göz önüne alınmalı. Bunun dışında da mesela bu bölgelerde, bakın organize sanayinin üstünde ifade ediyorum. Bu bölgelerde belki yapı olarak sanayi tesisleri yapılıp bu göç edecek, nakledecek olan sanayi kuruluşlarına verilmeli hazır binalar veya uzun süreli kiralamalar yapılmalı. Çünkü bugün ifade ettiğimiz 3-4 ildeki organize sanayi bölgelerindeki arazi neredeyse İstanbul'la aynı fiyatta. Yatırımcı araziye mi para verecek? Yatırımcı sanayini, o sanayi kuruluşunu gerçekleştirirken içindeki makina ekipmana mı para verecek? Bunlarla ilgili hangi banka borçlarıyla karşı karşıya kalacak? Bunların hiçbirisi göz önüne alınmadan ve kolaylaştırılmadan siz sadece karar alarak işte sanayiyi İstanbul'dan Anadolu'ya kaydırıyoruz demeniz hiçbir şeyi ifade etmez ve etmiyor. Şimdi burada demek ki bizim geniş bir teşvik programı uygulamamız lazım. Bu teşvik programı içerisinde, süreç içerisinde o sanayi tesislerinin İstanbul'dan bu tarafa yani Anadolu'ya kaydırılmasıyla ilgili finans problemlerinin çok değişik şekilde çözülmesi gerekir. Buralarda normal bir üretim yapan sanayici gibi, zaten sanayici şu anda yüksek faizlerden çok sıkıntı içerisinde, o şekilde kabul edilemez. Sanayicimizin yeni bir finans, yeni bir teşvikle desteklenmesi gerekiyor ve bu arazilerin edinmesinden, yeni ekipman makinaların alınmasından, iş gücünün bu tarafa aktarılmasından, Anadolu'ya aktarılmasından ve yeni yatırımla dünya içinde rekabet edebileceği sektörlerin özelleri belirlenerek bu sektörler üzerinden çalışmaların yapılması gerekir. Şimdi ilk başta baktığımız zaman mesela savunma sanayi ile ilgili Orta Anadolu fevkalade önemli bir ilimiz, yani bölgemizdir. Bu bölgede özellikle savunma sanayinin teşvik edilmesi, gerçek anlamda teşvik edilmesi fevkalade büyük önem taşıyor.
Mesela Yozgat'ta da şimdi bizim organize sanayi bölgemizde savunma sanayine yan sanayi olarak hizmet eden kuruluşlarımız var. Bunlar yurt dışına ihracatlar da yapıyorlar. Ama bunların hepsi kendi imkanlarıyla ve çok zor şartlar altında bunları yapıyorlar. Demek ki bizim insanımız, bizim girişimcimiz, bu İstanbul'da da olabilir, Türkiye'nin diğer yerlerinde de olabilir. Bu depremle birlikte daha planlı, daha güzel, daha gelişecek olan yatırımlar başlarsa bunları fevkalade güzel şekilde yapabilecek olan Türk sanayicisi ve Türk girişimcisi insana sahibiz. Bu da bir ülkenin en büyük zenginliğidir diye de ifade etmek istiyorum. Burada yatırımla ilgili bu finans, teşvik, onları söyledim. Mesela ilaveler yapılabilir. Zaman zaman kalkınmada öncelikli bölgeler diye ifade edilir. Artık birçoğu işlevini kaybetti. Mesela burada vergi ile ilgili olan çok çalışmaların yapılması lazım. Yani hem üretim sırasında ödemesi gereken vergiler hem de aynı zamanda üretimin dışında inşallah kazançları olduğunda kazançla ilgili olarak ödenen vergilerde de çok yeni düzenlemelerin, teşvikle ilgili düzenlemelerin yapılması gerekir diye düşünüyoruz. İfade etmek istersek, toparlamak da istersek, tüm ilgililere bu konuda, yani İstanbul'daki sanayi tesislerinin Anadolu'ya göç ettirilmesi, Anadolu'ya aktarılması ile ilgili görüşlerinin ciddi bir çalışmaya dönüşmesi lazım. Şu ana kadar kağıt üstünde olmaktan başka hiçbir işlevi olmadı. Bu ciddiyetle bölgesel planın, yani endüstriyel dönüşüm diye ifade ettiğimiz bölgesel planlamalara bütün devletin ve devlet dışındaki sivil toplum kuruluşlarının, sanayi odalarının birlik ve beraberliği içerisinde bir planlamanın yapılması lazım. Biz bunun için verdiğimiz bu meclis araştırmamızda diğer bunu bir parti vesaire filan gibi de öyle bir görüşümüz de yok. Bir meclis araştırması önergesi hazırladık. İYİ Parti grubu olarak milletvekili arkadaşlarımızın 20 milletvekili arkadaşımızın imzasıyla birlikte bunu şimdi meclis gündemine sunuyoruz. Burada en önemli olan konulardan birisini de özellikle de ifade etmek istiyorum. Şimdi Yozgat ilini ele aldığımız zaman, yani bu 4 ilan edilen il, hepsi çok iyi oldu. İlan edilmesi de çok iyi oldu. Ama bu dediğimiz şekilde desteklenmesi lazım bölgesel planla. Şu ana kadar destekler yok.
Yozgat ilinin de bu daha önce açıklanmış olan 17 Ağustos'ta açıklanmış olan karara ilave edilmesini ve bu meclis araştırmasında da görülecektir ki en uygun olan illerdendir. Çünkü deprem riski azdır. Bu bütün, bende şimdi bütün deprem raporları da var. Hepsi yanımda. Bu deprem raporlarına göre fevkalade deprem riski az olan bir ilimiz. Aynı şekilde lojistikle ilgili demir yollarında, taşıma demir yolları ve yüksek hızlı trende, aynı şekilde gene yeni yapılmakta olan havaalanıyla birlikte, karayollarıyla birlikte lojistik konusunda fevkalade avantajlı bir yerde. Hatta Türkiye'nin Orta Anadolu'da ama Türkiye'nin en ortasında olan bir yer. Mersin'le Samsun'a, denize, limanlara olan uzaklığı da aşağı yukarı aynı. İş gücü bakımından her zaman iyi bir eğitim sağlandığı takdirde iş gücünün çok kolaylıkla sağlanabileceği bir yer ve alan anlamında, yani bir bölgesel sektörlerin konuşlandırılması anlamında, büyük alanlar anlamında fevkalade uygun. Bu alanların hepsi bulunabilecek durumda. Bunların hepsi tabii ki bu bölgesel plan içerisinde, endüstriyel plan içerisinde altyapılarının devlet tarafından yapılması ama daha da önemlisi belediyelerin de bunu desteklemesi lazım. Biz özellikle bu mahalli seçimlerde de Yozgat'ta Yozgat'ın gelişmesi, kalkınması, ekonomisinin büyümesi ama hepsinden de önemlisi sosyal yaşamın iyileştirilmesi konusunda fevkalade dikkatliyiz ve bunları halkımızla da paylaşıyoruz. Bu sosyal yaşam konusunu son olarak bir kez daha açmam lazım. Çünkü çalışan kesimlerin, özellikle İstanbul'da konuştuk bugün, İstanbul'dan Anadolu'ya aktarılacak olan sanayi tesislerimizin üst düzey yetişmiş olan çalışanları var. Bunlar hem o fabrikaların, o şirketlerin en önemli varlıklarıdır. Yönetici kadrosu, çalışan kadrosu, tecrübe edinmiş olan kadroları hem de ülkemizin en önemli kadrolarıdır. Bunların da eğer İstanbul dışında bir yere naklediyorsanız, işte bu saydığımız illerde oralardaki sosyal yapısının belediyeler tarafından çok iyi hazırlanması lazım. Ve o gelen insanların orada hayatlarını devam ettirecekleri aileleriyle, çocuklarıyla, okullarıyla, bütün sosyal alanlarıyla güzel bir yaşama devam ettirebilme şanslarının olması lazım.
Bu noktada bunu bugünkü bu seçim ortamı içerisinde ben fevkalade önemli bulduğumu ifade ettim ve şimdi isteğimiz şudur. Bu önergemizin bir siyasi kaygılarla değerlendirilmemesi, meclisimizdeki bütün siyasi partiler ve milletvekillerimiz tarafından desteklenmesi ve bir an önce meclis gündemine alınarak bu çalışmanın meclis tarafından başlatılması yönetime de destek olacaktır düşüncesi içindeyiz. Ben tekrar değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayımızın da hayırlara ve uğurlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Soru varsa cevaplarız. Teşekkür ettik.